Evet sevgili Fuarın Medyası seyircileri, Mersin'de bulunan Mersin Aymed Medikal'deyiz ve yanımda işletme sahibi Hakan Bey var. Hakan Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sektörde öncü olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Hakan Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
1971 doğumluyum. Mersin'de ikamet etmekteyim. Sektöre girişim 95'te oldu. Bir firmaya müdür olarak atandım, gelmiştim. Sonra 2000 yılında ayrıldım oradan. 2000 yılında taşeronluk yapmaya başladım firmalara. Taşeronluk yaptıktan sonra 2000 yılından sonra 2005 yılına kadar taşeronluk yaptım. 2005 yılında da kendi firmamı kurdum. Aymed Medikal'ı kurdum. Bu şekilde oldu ve yola şu anda da devam ediyoruz.
Aslında siz uzun yıllardır bu sektördesiniz değil mi?
İmalatçı olarak.
İşin mutfağından geliyorsunuz da diyebiliriz bu anlamda.
Evet, mutfağından geliyoruz. Tabii mutfağından geliyoruz.
Kesinlikle. Peki biraz işletmenizden bahsedecek olursak, dışarıdan gelen müşterilerimiz sizden ne gibi hizmetler alabiliyor Hakan Bey?
Şimdi dışarıdan gelen müşterimiz öncelikle kaliteli ürün istiyor. Yani kaliteli malzeme vermek zorundasınız. Çünkü sonuçta sağlık bu. Yani burada en ufak bir şeyde, en ufak bir hatada hastanın ölümüne sebep olabilir. Bu çok riskli ve evet, güzel de bir iş tabii ki.
Kesinlikle.
Yani güzel ürün çıkartmak, insanlara sağlıklı şekilde bir oksijen merkez sistemleri kuruyoruz biz. Oksijen, aspiratör, narkoz. Bunları komple merkez sistemini biz hastanelere biz kuruyoruz. Bu da çok önemli bir şey.
Ürün çeşitleriniz neler peki?
Ürün çeşitlerimiz yatak başları, yoğun bakım üniteleri, ameliyathanede pennantlar, ünitelerde uç birimlerinde flowmetreler, vakum regülatörleri, hassas ayarlı vakum regülatörleri, debimetreler, regülatörler, bunlar, jaklar, uç birimlerde.
Tüm hastanelerle değil mi çalışıyorsunuz?
Evet, tüm hastane ve yurt dışı.
Yurt dışıyla.
Evet.
Peki ürünlerinizi nereden tedarik ediyorsunuz?
Ürünlerimizin tamamı kendimize ait. Kendi kalıplarımız, ürünlerimiz. Ama ham maddelerimizi tabii Belli yerlerde çektiriyoruz kalıplarımızı orada. Ham maddeleri o malzemelerden dolayı kendilerine ait olan bir şey. Ham madde ama kalıplarımız tamamen bize ait.
Tamamen size ait.
Tabii kalıplarımız bize ait.
Peki ürünlerin kalitesini nasıl sağlıyorsunuz Hakan Bey? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi öncelikle imalat aşaması var bunun. İşte malzemeyi, ham madde geldi, işte imalata giriyor. İmalatta işte orada kontrol sağlanıyor. Tekrar sonra işte kesimleri var. Kesimden sonra tekrar boya sistemi var. Boyadan sonra tekrar montaja giriyor. Montajdan sonra tekrar gelip kalite kontrolüne geliyor. Ta ki sevkiyata kadar. Sevkiyata kadar ben takip ediyorum. Bizzat ben takip ediyorum. Tabii arkadaşlar var ama bizzat ben takip ediyorum. Son kontrolünde kalite kontrolden geçiyor. Sevkiyat da hazır, paketleniyor ve gönderiliyor.
Siz zaten işinizi kendiniz severek yaptığınız için değil mi?
Evet, tabii ki aşığım.
Her kalemde de aşıksınız kesinlikle.
İşime aşığım yani. Evet, işime aşığım.
O zaten belli oluyor. Her kalemde de o yüzden tek tek siz direkt kontrolde bulunuyorsunuz.
Evet, tabii.
Peki biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor bir sektör. Bir de işin içine medikal girince daha da fazla önem arz ediyor. Çünkü hataya yer vermiyor.
Evet.
Bununla alakalı ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Şimdi burada şimdi bizim tecrübemiz var. Önce bir tecrübe. Tecrübe tabii ki.
Kesinlikle.
Şimdi dedim ya daha önceki çalıştığım firmalarda tabii bu firmaların bir okulu yok. Fakat bizim için okul gibiydi orası. İsim vermek istemiyorum. Zaten gördüklerinde de anlarlar. Ben rahat rahat söyleyebilirim. Biz oradan geldik. Bir medikalcı olarak zorlanmaya gerek yok. Orada bütün şeyleri gördük. Orada bütün şeyleri gördüğümüz için uygulamayı da ona göre yapıyoruz. Bir de HTM 2022 kitabımız var bizim. Ona uygun yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ona uygun yaparsan hiçbir problem kalmıyor.
Siz zaten orada değil mi gerekli tecrübeye sahip olduğunuz için artık işle alakalı tüm negatif şeyleri de pozitif şeyleri de vakıfsınız bu anlamda da.
Tabii. Tabii. Tabii tabii. Tabii. HTM 2022 kitabında yazıyor ama biz komple kafamıza, beyine yerleştirmişiz onu.
Direkt beyinden kesinlikle. <laughs>
Onsuz bir şey yapamıyoruz burada yani, bizde o. Öyle yani.
Bu sektörde karşılıklı güven de çok önemli biliyorsunuz.
Tabii ki.
Bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Kaliteyle. Kaliteyle sağlıyoruz.
Tek kelimeyle değil mi?
Tek kelimeyle.
<laughs> Kesinlikle.
Kaliteyle sağlıyoruz.
Yurt dışında hangi ülkelerde çalışıyorsunuz Hakan Bey?
Rusya, Libya, Özbekistan, Moldova, Irak. Bu şekilde bu ülkeler içinde daha çok var ama bu kadar yeterli diye sanıyorum.
Bu ülkelerde çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, bu ülkede çalışıyoruz.
Peki şu anda en çok giden ürününüz hangi ürününüz?
Ürünlerin yatak başları, santraller, oksijen santralleri, yoğun bakımlar. Çok, hepsi de çok gidiyor yani.
Değil mi? Kullanılıyor. Evet.
Ekipmanlar tabii hepsi de gidiyor yani.
<laughs> Kesinlikle hepsi kaliteli olduğu için.
Gitmeyen ürünlerimiz yok yani. Hepsi, evet evet. Gitmeyen ürünümüz yok.
Başarı tek başına olmuyor biliyorsunuz.
Yok.
Profesyonel bir ekip de var arkada.
Evet.
Kaç kişilik bir ekipte çalışıyorsunuz?
12 kişiyiz şu anda. 12 kişiyiz.
Süper.
Her biri ikişer arkadaşın yapacağı işi yapıyor. Ne yapar? 12 çarpı 2 24 yapar.
Aynen.
O şekilde çalışıyoruz biz.
<laughs>
Fuarda da stand kurarken de öyle yaptık.
Kesinlikle.
Bu şekilde çalışıyoruz.
O zaman hemen isterseniz size nasıl ulaşabilirler? Web adresimizi verelim Aymet'in.
Verelim.
Oradan da izleyicilerimiz ulaşabilsinler.
mersinaymetmedikal.com.
Oradan izleyicilerimiz hem iletişim numaralarına, değil mi?
Evet. Evet. Oradan ulaşabilirler.
Hem de gerekli adreslerimize ulaşabilirler.
Tabii. Adresimiz, evet. Gerekli işte telefon numaramız, WhatsApp numaralarımız hepsi var orada.
Çalışma saatleriniz neler Hakan Bey? Sizi ne zaman, hangi saatler aralarında bulabilirler izleyicilerimiz?
Bizi 24 saat bizi bulabilirler. Yani çalışma aralıklarımız, bizim öyle bir saatimiz yok. Normal saatimiz 8 6. Ama evet bulabilirler.
mersinaymet.com'daki iletişim numaralarından sizi 7/24 boyunca, saat boyunca ulaşabilirler izleyicilerimiz.
Evet. 7/24 bize ulaşırlar tabii. Evet.
Peki o zaman ben size son olarak şu soruyu sormak istiyorum. Bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Şimdi ürünlerimizin kalitesi belli. Biz ürünlerimizi verdiğimiz zaman, gönderdiğimiz zaman rahat bir nefes alıp ve kafamızı yastığa rahat koymamız gerekiyor. Kaliteli rekabet.
Kesinlikle siz zaten bu işi severek yapıyorsunuz. Uzun yıllardır bu sektördesiniz ve işin her noktasında, her detayında kalite kontrol muhakkak siz kendiniz yaptığınız için o anlamda içiniz gönlünüz rahat, değil mi?
Evet. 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 Çok rahat.
Firmalara da gönderdiğiniz ürünün kaliteli olduğunu biliyorsunuz.
Zaten firmalarda şunu söylüyorum. Kaliteli rekabet diyorum. Benim sloganım o.
Kaliteli rekabet. O zaman kaliteli rekabet için Mersin Aymet diyoruz.
Kaliteli rekabet. Evet.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.